Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunu nasıl yapacağım şimdi? Dur bak bak. Bundan 10 dilim çıkar mı? <laughs> Zor. Zor. O kadar mini minnacık fare gibi kemirmem lazım ki bunu anca çıkarayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Özenç. Bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, uzun zamandır 4-5 aydan beri çark videosu çekmiyordum. Bu seriyi unutmuşuz. Aklımdan bile gelmemiş. Aklıma bile gelmemiş. O yüzden ben bu seriyi çekmeye karar verdim arkadaşlar. Bugün olayımız muz yeme. Yani bu sefer dilim çarkı çevireceğiz. Yani muzları yiyeceğiz arkadaşlar. Çarkı siz ekranda göreceksiniz ben çevirdim mi. Bu tarafta göreceksiniz. Ona göre bakalım bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Bu tarz çark videoları devamı için uzun zamandır ara vermiştik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bir beğenmeyi de unutmazsanız memnun olurum dedikten sonra size öncelikle muzlarımı göstereyim. Bakın 2 adet böyle muzumuz var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunlar kaç dilim geldiyse o kadar yiyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk çarkımızla döndürmeye isterseniz hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. O zaman çarkımız gelsin. Şu an gayet güzel dönüyor. Ben de merak ediyorum ne gelecek. Bakıyoruz. Evet. Kaç geliyor arkadaşlar? 4 geliyor. O yüzden 4 dilim yiyeceğiz. Yani ısırık. Şöyle. <clears throat> Zaten dikkat ederseniz ben oraya ısırık çark çevirme şansı olarak yazdım. Dilim olarak diyor ama ısırık olacaktı. Ben yanlış yazmışım arkadaşlar. Isırık olacaktı o. Şimdi 4 tane önce bir yemeğiyle bir başlayalım. 2'ye geçtik. 3. Ve son dilim 4. Bu kadar kaldı. <laughs> Bunu da yedik. İkinci çarkımıza hızlı bir şekilde isterseniz geçelim arkadaşlar. Ve şu an dönüyor. Bakalım ne geliyor, hep birlikte göreceğiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Haydi abi, haydi abi. Evet. Ve 2 geliyor. 2. 2 tane yiyeceğiz arkadaşlar. 2 ısırık alıyoruz. Zaten ilk muz bitiyor burada. 2. Bitti. Güzel. Çok iyiydi. Üçüncü çarkımıza devam edelim arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde çevirdik. Bakalım ne geliyor. Göreceğiz. Heyecanla ve merakla bekliyoruz. Evet. 9 geliyor. 9. 9 tane yiyeceğiz arkadaşlar. Bakın muzumuz az, ona göre ısırık almamız lazım. 1. 3 <clears throat> muz mu olsaydı? 2 muz yetmeyecek herhalde. 2. 3. Buradan sonra minik minik ısıracağım çünkü yetmeyecek. 3'ten sonra muz artık yiyemiyorum arkadaşlar. Tıkadığı için küçük küçük yiyeceğim. 3'e geçtik. 4. Sonuçta yiyoruz. Küçük büyük önemli değil. Isırık alsamız yeter zaten. 5. 6. 7. 8. Bu arada alıyorum arkadaşlar. Haksız maksat bizde adaletimiz var arkadaşlar. Öyle hile mile yok, yemedim diye bir şey yok bizde. Yiyoruz. Son ısırık. Bakın. Yiyorum yani.
İnanmayanlar olabilir diye. Çünkü gerçekten yiyemiyorum. Mideyi sonra bozuyor yani, anlayın. Yedik. Bir tane daha çevirelim mi arkadaşlar? Çevirelim. Hadi bir tane daha çevirelim. Umarım muzumuz yeter. İnşallah 3-4 dilimden fazla çıkmaz. Çünkü yetmeyecek. Eğer 9-10 tane çıkarsa baya mini minnacık ısırmamız gerekiyor. Öbür türlü yetmeyecek. O zaman son çarkımızı çevirelim. Evet, çevirdik şu an. Sizler de görüyorsunuz arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. Göreceğiz. Evet. 10. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunu nasıl yapacağım şimdi? Dur bak bak. Bundan 10 dilim çıkar mı? <laughs> Zor. Zor. O kadar mini minnacık fare gibi kemirmem lazım ki bunu anca çıkarayım. Bundan 10 parça çıkarsa helal olsun. Dilim en azından 10 ısırık çıkabilir mi bundan? Deneyeceğiz. Hatta şu taban kısmını da değerlendireceğim. Şunu da, kabuk kısmını da parça olarak alacağız. Yapacak bir şey yok. Onu da yiyeceğiz. 10 tane çıkmayacak. Bence 5-6 6 yetecek herhalde. 6'dan fazla çıkacağını düşünmüyorum. Bakacağız. 10 tane çıktı çünkü. 1 2 İmkansız abi bu ya. 3 6 tane bir şey çıkar bundan. 4 6 ısırık çıkar. Normalde ben küçük ısırmasam çıkmaz yani. Bu normalde 3 lokmada biter. Küçük ısırdığım için 6-7'yi buluyoruz yani. 3 mü oldu? 4 mü oldu? Kaç oldu? 4 oldu herhalde. Saymadım. 4 5. Abi çıkmayacak. Bu ne ya? 5 tane daha yiyeceğiz. 6. Ya bak 6 bile zor oldu yani. 7. Biraz zorlarsam çıkacak yani. 7 dedik, 8. Hadi 2 ısırık kaldı.
9. Vallahi çıkardım 10 parçayı. 10. 11 olsaydı kabuk kalacaktı geri. Oh. Oh be, bitirdik arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim artık. İki muzu da yedik. Dediğim gibi 2'den fazla ben yiyemiyorum muz nedense. Bilmiyorum. Öyle. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Siz de çark önerinizi yazın. Çark çevirdiğimizde ne yapalım? Yazın. Hatta ben bir çark videosunda denizle ilgili çark düşünüyorum arkadaşlar. Denizle ilgili çark düşüncelerinizi yazın. Veya ben kendim oluşturayım, aklımdakini yazayım. Ya veya siz yazın, ben de ona göre yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzu yavaştan bitirelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve videomuz hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda plaj, sahil kenarı ile ilgili bir çark videosu düşünüyorum. O gelecek zaten arkadaşlar. Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz içeriğin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın dedikten sonra sonraki videolarda görüşürüz.